Eski zamanlardan birinde kendi halinde yaşayan, kimseye iyiliği de kötülüğü de dokunmayan, en değerli malı mülkü biricik kınalı kuzusu olan bir adam yaşarmış. Kuzusunun boynuna dolamış ipi, dere demeden, tepe demeden, o diyar senin, bu diyar benim yolları aşıyorlarmış.
Pamuşum, güzel kuzum benim. İşte bak çayırlığa geldik. Hadi güzel güzel otla bakalım. Nasıl? Hoşuna gitti değil mi? Pamuşumun ipini dolayayım da kaçıp gitmesin. O olmazsa ben ne yaparım?
Adam yanlarından akan derenin şırıltısına kendini kaptırmış. Uykusu gelmiş, şöyle bir uzanmış.
Ah, bu iş zannettiğimden de kolay olacak. İpi kestim mi pırr diye kaçar giderim. Bu semiz kuzu da benim olur.
Adam tatlı bir uykudayken hırsız usulca arkalarından yaklaşarak kuzunun ipini kesivermiş. Kuzuyu kucakladığı gibi tabana kuvvet oradan uzaklaşmış. Zavallı adamcağız olup bitenden habersizmiş. Uyanınca kuzusunu görememiş. Sağa bakmış, yok. Sola bakmış, yok. Gözleri şaşkınlıktan, endişeden yerinden fırlayacak gibi oluvermiş. Başlamış feryat etmeye.
Kuzucuğum, pamuşum yok olmuş. Kaybolmuş. Bilinmeyene karışmış. Ne yapacağım ben şimdi? Minik güzel bir kınalı kuzum vardı. Onu kaybettim. Acaba gördünüz mü?
Be adam, sen yanındaki kuzuya sahip çıkamıyorsun. Ben nasıl göreyim? Koca ovada sen bu kuzuyu bulamazsın. Yeni bir kuzu al da bari ona iyi sahip çık.
Benim varım yoğum bu kuzucuktu. Ne param var ne pulum. En iyisi ben pamuşumu aramaya devam edeyim.
Bakmadığı hiçbir yer, sormadığı hiç kimse kalmamış. Artık ümidini yavaş yavaş kesmeye başlamış. Kuzusunu bulamayacağına kanaat getirmiş. Az ileride bir kuyu, kuyunun başında da kendisi gibi dövünen, ah vah edip inleyen bir adam görmüş.
Gitti, gitti canım paracıklarım. Sen kalk o kadar para kuyuya düş. Oldu mu şimdi? Ne yaparım ben şimdi? Nerelere giderim? Kimlere anlatırım derdimi?
Vah vah! Geçmiş olsun kardeşim. Hadi anlat. Anlat da dertleşelim.
Belki Allah ikimize de bir çıkış yolu gösterir. Benim de biricik kınalı kuzum vardı. O ipini koparıp benden kaçtı bugün. Ben de çok üzgünüm senin gibi.
Seni akılsız adam. Daha ne olduğunun farkında bile değil.
Ne diyorsun arkadaşım?
Şimdi planın ikinci kısmına geçmeliyim. Bana bak, e, ne diyeceğim kardeşim. E, benim karanlık korkum var. Eğer benim yerime kuyuya inip düşen kesemi sen çıkarırsan, yüz altınımın yarısını sana veririm.
Altınlardan payıma düşenle kendime yeni besili bir deve alabilirim.
Ee, e, hani sen kuzunu çok severdin, neden yeni kuzu değil de deve alıyorsun?
Kuzu az parası olana göredir. Altınları alınca çok param olacak. Paran çoksa deve alırsın. Ben de öyle yapacağım.
Yani kuyuya inmeyi kabul ediyorsun, öyle mi?
Hay hay, tabii inerim. Hem bu işin sonunda ikimiz de karlı çıkacağız.
E, anlaştık o zaman.
Elbiselerini çıkararak bir kenara bırakmış. Başlamış kuyunun dibi görünmeyen karanlığına dalmaya. Adamımız kuyuya inerken hırsız kenarda duran elbiseleri de alarak oradan hızla uzaklaşmış. Kötü kalpli hırsız yolda tıpkı kendisi gibi kötü niyetli yol kesen haramilerle karşılaşmış. Ne çaldığı kuzu ne de elbiseler ona yaramış. Kuyuya inen adam ise başına gelenleri karanlığın içinde ancak <laughs> anlayabilmiş ama iş işten geçmiş bir kere. Azla yetinmeyen çoğu hiç bulamaz diye boşuna söylememişler. Açgözlülüğün sonu elimizdekilerin hepsini kaybetmek olabilir. İşte bu yüzden her fırsatta Allah'a bize verdiği tüm nimetler için şükretmeli, sahip olduklarımızın kıymetini iyi bilmeliyiz.